Merhaba, Finansın Diline hoş geldiniz. Bugün yirmi yedi Ekim. Burada bahsedilen hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hadi başlayalım. Basın özgürlüğü, demokrasinin sessiz sigortasıdır. Bir yorumcunun gözaltına alınması yalnızca bir bireyin değil, fikir özgürlüğünün de zincire vurulması anlamına gelir. Bugünün sessizliği, yarının otosansürüne dönüşür. Devletler, güvenlik gerekçesiyle ifade alanını daralttığında toplumun nefesini de kısar. Çünkü fikir, tehdit değil, ilerlemenin yakıtıdır. Tarih boyunca fikir adamlarının baskılanması sistemlerin zayıflığını gösterdi. Gerçek özgürlük, yalnızca hoşumuza giden seslerin değil, rahatsız eden düşüncelerin de konuşabildiği bir düzende mümkündür. Sami Hamdi'nin durumu, çağımızda ifade ekonomisinin nasıl sınırlandığını da gösteriyor. Bilgiye erişim artık sadece teknik değil, politik bir mesele. Sessiz kalan her toplum kendi özgürlüğünden feragat eder. Ekonomik ve politik krizlerin ortasında yapılan diplomatik ziyaretler, liderlerin stratejik mesaj taşıyan hamleleridir. Trump'ın Japonya ziyareti yalnızca dış politika değil, iç politikaya da gönderme niteliğinde. Hükümet kapanması ekonomik güvenin kırılganlığını temsil ederken, Asya turu, küresel liderlik hala bizde iddiasını canlı tutmaya çalışıyor. Ancak iç dengeler zayıfken dış sahnede güçlü görünmek, karton bir kaleyi parlatmaktan farksızdır. Japonya ile yapılan temaslar, Çin'in yükselişine karşı bir denge çabasıdır. Fakat dünya ekonomisi artık ittifaklardan çok karşılıklı bağımlılıklar üzerine kurulu. Bu nedenle sembolik diplomasi, ekonomik gerçeklerle sınandığında çoğu kez içi boş bir jest haline gelir. Kültürel miras, insanlığın ortak hafızasıdır. Louvre gibi bir sembole yapılan her saldırı, yalnızca sanata değil, medeniyetin kendisine yöneltilmiş bir tehdittir. Mücevher hırsızlığı adli bir vaka gibi görünse de aslında toplumun değer anlayışını test eder. Bir toplum sanatı koruyamıyorsa geleceğini de koruyamaz. Tutuklamalar adaletin işlemesi açısından umut verici olsa da asıl mesele güvenliğin ötesinde. Sanatın kutsallığını yeniden hatırlamak. Çünkü bir tablo, bir heykel ya da mücevher sadece nesne değildir. Bir çağın vicdanını taşır. Bu olay, dünyanın en büyük müzelerinden birinin bile savunmasız kalabileceğini gösteriyor. Kültür, tıpkı ekonomi gibi korunmazsa çalınır.
Yapay zeka yarışında çip üretimi, modern çağın petrol savaşına dönüştü. Qualcomm'un yeni çip hamlesi, yalnızca teknolojik değil, stratejik bir pozisyon alma çabası. Artık güç, bilgi işlem kapasitesinde ölçülüyor. Her şirket daha hızlı, daha verimli ve daha az enerji harcayan çözümler sunmak zorunda. Ancak bu yarış sadece donanım değil, etik sorular da doğuruyor. İnsan zekasını taklit eden sistemler, insan iradesini ne kadar koruyacak? Qualcomm'un adımı ekonomik rekabetin ötesinde, geleceğin veri egemenliği savaşına hazırlık niteliğinde. Tıpkı sanayi devriminde buhar makinesinin yaptığı gibi A I çipi de yeni bir çağın motoru olacak. Finans piyasaları beklentilerle yaşar. Gerçeklerden çok olasılıklar fiyatlanır. A B D-Çin arasındaki olası anlaşma yatırımcıların güven duygusunu besledi. Ancak bu ralli küresel ekonomide kalıcı bir iyileşme anlamına gelmez. Çünkü ticaret savaşlarının ardında hala jeopolitik güvensizlikler yatıyor. Borsalar yükselir ama temel riskler aynı kalırsa bu sadece duygusal bir iyimserliktir. Yatırımcı psikolojisi, ekonominin görünmeyen motorudur. Bu ralli bir umut göstergesi olabilir fakat kalıcılığı anlaşmanın gerçekten imzalanmasına ve güvenin sürdürülebilirliğine bağlı. Ekonomi, inanç kadar gerçektir. Sendikalar, ekonomik sistemin vicdanıdır. Hükümetin kapanması yalnızca bir politik çıkmaz değil, binlerce emekçinin belirsizlikle yaşaması anlamına gelir. En büyük federal sendikanın çağrısı, devletin asli görevinin vatandaşına istikrar sunmak olduğunu hatırlatıyor. İş güvencesi, modern toplumun en kırılgan haklarından biri haline geldi. Kapanma süreci uzadıkça kamu çalışanları yalnızca gelir değil, güven duygusunu da kaybediyor. Bu çağrı yalnızca ekonomik değil, ahlaki bir uyarıdır. Devlet, bütçesini değil, insanını öncelemelidir. Grafikte altının son haftalardaki fiyat hareketi incelendiğinde yukarı yönlü ivmenin ardından belirgin bir zayıflama ve kısa vadeli bir düzeltme sürecine girildiği görülüyor. Fiyat, dört bin üç yüz seviyelerinden başlayan düşüşle birlikte üç bin dokuz yüz seksen civarına kadar gerilemiş durumda. Bu bölge hem psikolojik hem de teknik açıdan önemli bir destek alanı oluşturuyor. M A C D göstergesi negatif bölgede seyrini sürdürüyor ve histogram çubukları zayıflayan momentumun altını çiziyor.
Bu durum, piyasanın şu aşamada alım yönünde güçlü bir işaret vermediğini gösteriyor. R S I verileri de otuz seviyesine yaklaşarak aşırı satım bölgesine girmeye yakın, bu da kısa vadede bir tepki alımı ihtimalini güçlendirse de genel eğilimin aşağı yönlü seyrettiğini teyit ediyor. Fiyatın dört bin doların üzerinde tutunamaması halinde satış baskısı derinleşebilir. Buna karşın bu bölgeden gelecek hacimli bir toparlanma hareketi kısa vadeli bir denge arayışına işaret edebilir. Genel tablo, piyasanın yön arayışında olduğunu ve yatırımcıların temkinli bir izleme sürecine geçtiğini ortaya koyuyor. Grafikte BIST yüz endeksinin son haftalardaki hareketi incelendiğinde uzun süreli düşüş trendinin ardından kısa vadeli bir toparlanma denemesi dikkat çekiyor. Endeks on bin iki yüz civarından başlayan yükselişle on bir bin seviyesine yaklaşsa da bu bölgede satış baskısı hissedilmeye başlanmış. Bu durum tepki alımlarının sınırlı kaldığını ve piyasanın yön arayışında olduğunu gösteriyor. M A C D göstergesi pozitif bölgede yatay seyrederek momentumun zayıfladığını işaret ediyor. Satış baskısı artmadıkça bu görünüm dinlenme evresi olarak değerlendirilebilir. R S I göstergesi ise altmış üç seviyesinde bulunuyor. Bu da endeksin aşırı alım sınırında olduğunu ve kısa vadede kar realizasyonlarının görülebileceğini düşündürüyor. Fiyat hareketleriyle göstergeler arasındaki uyumsuzluk, yükselişin kalıcılığı konusunda temkinli olunması gerektiğine işaret ediyor. Teknik olarak on bin yedi yüz elli desteği ve on bir bin direnci kısa vadede önemini koruyor. Endeks bu aralıkta dengelenirken piyasadaki genel algı daha çok bekle gör moduna geçmiş durumda. Genel tablo, yatırımcıların kısa vadeli fırsatlardan çok istikrarlı görünüm arayışında olduğunu gösteriyor. Grafikte Bitcoin'in son dönemdeki fiyat hareketi incelendiğinde sert düşüşlerin ardından yatay seyir ve sonrasında gelen kademeli toparlanma dikkat çekiyor. Fiyat, yüz on iki bin dolar seviyesinden güç bularak yüz on beş bin bandına doğru yükselmiş durumda. Bu bölgede kısa vadede dirençle karşılaşıldığı görülüyor. M A C D göstergesi pozitif bölgede olmasına rağmen histogram çubuklarının zayıflaması momentumun yavaşladığını gösteriyor. Bu durum, yükseliş eğiliminin yerini geçici bir durağanlığa bırakabileceğine işaret ediyor. R S I değeri altmış sekiz seviyelerinde seyrediyor, bu da piyasanın aşırı alım bölgesine yakın olduğunu gösteriyor. Bu noktada fiyat hareketleri kar realizasyonlarının etkisiyle yataylaşma eğilimine girebilir. Teknik görünüm, yükseliş ivmesinin güç kaybettiğini ancak genel yapının halen yukarı yönlü olduğunu ortaya koyuyor.
yüz on dört bin dolar civarı kısa vadede önemli bir destek olarak öne çıkarken, bu seviyenin altına sarkmalar düzeltme eğilimini artırabilir. Genel tablo, piyasanın sert dalgalanmalardan sonra denge arayışına girdiğini ve yatırımcıların temkinli bir izleme sürecinde olduğunu gösteriyor. Grafikte Nasdaq yüz endeksinin son dönemdeki fiyat hareketi incelendiğinde güçlü bir yükseliş eğiliminin belirgin şekilde öne çıktığı görülüyor. Endeks, yirmi dört bin seviyesinden başlattığı tırmanışını yirmi beş bin yedi yüz bandına kadar taşımış durumda. Bu hareket, piyasanın risk iştahının arttığını ve teknoloji hisselerine yönelik güvenin yeniden güçlendiğini gösteriyor. M A C D göstergesi, pozitif bölgede yukarı yönlü kesişimle birlikte momentumun kuvvetlendiğine işaret ediyor. Bu durum kısa vadede alım yönlü baskının sürdüğünü düşündürüyor. R S I ise yetmiş iki seviyesinde bulunarak aşırı alım bölgesine girmiş durumda, bu da teknik olarak fiyatların kısa vadede yorulabileceği anlamına geliyor. Ancak genel görünüm, yükseliş trendinin henüz kırılmadığını ve piyasanın pozitif ivmesini koruduğunu ortaya koyuyor. Fiyat hareketleri özellikle yirmi beş bin beş yüz yirmi beş bin sekiz yüz aralığında dirençle karşılaşsa da güçlü hacim destekli seyir dikkat çekici. Endeksin bu bölgeyi aşması halinde yeni bir denge arayışı başlaması olası. Genel tablo, teknoloji ağırlıklı hisselerdeki toparlanmanın endekse ivme kazandırdığını ve piyasanın küresel risk algısındaki iyileşmeden beslendiğini gösteriyor. Zenginlik, çoğu insanın sandığı gibi sadece yüksek gelir ya da dolu bir banka hesabı değildir. Gerçek zenginlik, insanın parayla, zamanla ve anlamla kurduğu bilinçli ilişkide gizlidir. Para yalnızca bir araçtır. Ne iyidir ne kötüdür. Onu kullanan zihnin niteliği paranın yönünü belirler. Bazı insanlar için para güvenliğin sembolüyken, kimileri için özgürlüğün anahtarı, kimileri içinse korkularını bastırmanın aracıdır. Fakat hepsi için ortak bir gerçek vardır. Para, insanın iç dünyasını görünür kılar. Nasıl kazandığın, nasıl harcadığın ve nasıl biriktirdiğin kim olduğunu anlatır. Finansal özgürlük, bir varlık birikimi değil, bir farkındalık biçimidir. Kişi, kazandığı parayı kontrol etmeye başladığında değil, ihtiyaçlarını sorgulamaya başladığında özgürleşir. Gerçek refah, daha fazla şeye sahip olmakla değil, daha az şeye ihtiyaç duymakla başlar. Çünkü bolluk dış dünyada değil, zihinde başlar. Bir insanın yaşamını dönüştürmesinin ilk adımı, parayla kurduğu duygusal bağı çözmektir. Çoğu insan parayı kaybetmekten korktuğu için ona sarılır, ancak paradoks şudur ki, para, özgürlük değil, bağımlılık yaratmaya başladığında anlamını yitirir. Zenginlik, biriktirilen miktarla değil, bilgece alınan kararlarla inşa edilir.
Maddi refah, disiplinin, sabrın ve vizyonun birleşimidir. Birikim yapmak sadece parayı bir kenara koymak değil, geleceğe duyulan inancı korumaktır. Her birikim, yarın için atılmış bir irade beyanıdır. İnsan, küçük adımların büyük bir fark yarattığını anladığında, finansal düzeni yaşam felsefesine dönüşür. Bu süreçte zaman paradan daha değerlidir. Çünkü para kaybedilebilir ama zaman asla geri alınamaz. Bu yüzden parayı kazanırken harcanan zamanın farkında olmak gerekir. Hayat, birikim yapmak için değil, anlam yaratmak için vardır. Gerçek finansal bilgelik, daha çok kazanmak yerine neden kazandığını bilmektir. Finansal başarıyı kalıcı kılan şey, alışkanlıklardır. Küçük, tutarlı davranışlar büyük servetlerin temelini atar. Zengin insanlar genellikle şansa değil, sisteme güvenirler. Gelirlerinin bir kısmını otomatik olarak biriktirir, borçtan uzak durur, harcamalarını bilinçle planlarlar. Onlar için para, çalıştırılması gereken bir kaynak, korunması gereken bir enerjidir. Bu yaklaşım insanın parayı değil, kendi duygularını yönetmesiyle başlar. Çünkü finansal disiplinsizlik çoğu zaman bilgi eksikliğinden değil, sabırsızlıktan doğar. Sabır, servetin görünmeyen sermayesidir. Bir insanın zenginleşmesi önce düşüncelerinde başlar. Fakirlik çoğu zaman para eksikliğinden değil, vizyon eksikliğinden kaynaklanır. Zenginlik bilinci, başkalarının neye sahip olduğuna değil, kişinin kendi potansiyeline odaklanır. Kıyaslama özgürlüğü çalar. Çünkü her kıyas bir yetersizlik duygusu doğurur. Gerçek refah, başkalarının gözünde değil, kendi içsel dengende oluşur. Eğer bir insan kazandığı parayı değerleriyle uyumlu şekilde harcıyorsa, o kişi finansal olarak olgunlaşmıştır. Para, değerlerin aynasıdır. Neye inanıyorsak, paramız da oraya akar. Zamanla insan şunu fark eder. Finansal refahın özü, gelirini artırmak değil, yaşamını sadeleştirmektir. Gereksiz harcamalar, farkında olunmayan alışkanlıkların ürünüdür. Her harcama bir seçimdir. Ya özgürlüğü satın alırsın ya bağımlılığı. Parayı kontrol eden kişi aslında kendi duygularını kontrol eder. Bu nedenle finansal bilinç, matematikten önce psikolojidir. Kişi kendi arzularının kölesi olmaktan kurtulduğunda finansal özgürlüğün kapısı aralanır. Gerçek zenginlik, başkalarının gözünde gösterişle değil, iç huzurla ölçülür. Bir insan ne kadar az şeye bağımlıysa o kadar güçlüdür. Finansal bilgelik, kazandıklarının seni tanımlamasına izin vermemektir. Çünkü zenginlik sahip oldukların değil, vazgeçebildiklerinle ilgilidir. En sonunda insan paranın amacını değil, kendi amacını bulduğunda gerçekten zenginleşir. Zenginlik içsel bir ustalık halidir. Para yalnızca bu ustalığın dışa vurumudur. Kim olduğunu, neye değer verdiğini ve nasıl yaşamak istediğini bilmeden para kazanmak sadece daha pahalı bir kaosa sahip olmaktır. Oysa finansal özgürlük kendi hayatını bilinçli biçimde tasarlama gücüdür.
İnsan, kazancını anlamla birleştirdiğinde paranın ötesinde bir refaha ulaşır. Gerçek servet bankada değil, bilgelikte, özgürlükte ve dinginlikte birikir. İşte yirmi yedi Ekim böyleydi. Finansın diliyle kalın. Görüşmek üzere.